An Muaz ibn Cebel'in radıyallahu anhu, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o peygamberimizi yekul şöyle derken işitmiştir. Men katele fi sebilillah, kim Allah yolunda savaşırsa azze ve celle, min raculin muslimin, Müslüman bir kişi Allah yolunda savaşırsa hangi Müslüman kişi olursa olsun, fuvâqa nâqatin, bir devenin iki kere süt sağma arasında geçen kısa bir süre, vecebet lehul cennetu, cennet ona vacip olur. Ve men se'elallâhel katle, kim de Allah'tan kendi yolunda öldürülmeyi, şehit olmayı isterse, min indi nefsihi, kendi yanından, sadikan, sadık bir şekilde, sümme mate, sonra da ölürse, ev kutile, ya eceliyle kendiliğinden öldü ya da yine eceliyle olur ama Allah yolunda şehit olursa, felehu ecru şehidin, onun için şehit sevabı vardır. Ve men curiha curhan, kim bir yara ile yaralanırsa savaşta, fi sebilillah, Allah yolunda, ev nukibe nekbeten, yine yaralanmak manasındadır ama düşman dışında yolculuğun meşakkatinden veya bindiği bineğinden bir şekilde yaralanması şeklinde anlaşılıyor. Fe inneha, o kişi teci'u yevmel kıyameti, kıyamet gününde gelir, ke eğrazi ma kânet, dünyada olan kanamasının en fazla, en gariz olduğu hali ile gelir, kanı bol olarak. Levnuha, o kanın rengi ke zaferan, zaferan gibidir. Ve rihuha, kanın görüntüsü kan ama kokusu da kelmiski, misk gibidir. Ve men curiha curhan fi sebilillah, kim Allah yolunda bir yara ile yaralanırsa, fe aleyhi, onun üzerinde olacak tabe'u şüheda, şehitlerin mührü ve alameti onun üzerinde olacaktır. Mağberrat kadema abdin fi sebilillah, hiçbir kulun Allah yolunda ayakları tozlanıp da fetemessehunnar, ateşin ona değdiği olmamıştır.